Yani Tibet Bey anlıyorum ama ben nasıl yalan söyleyeyim? Anneniz böyle bir şey duyarsa mahveder beni.
Ya Eda,
Görüşmek üzere. İyi günler.
durumları biliyorsun. Annem zaten Sevda yüzünden aforoz etti beni. Ya, onun umurunda bile olmaz.
Tibet Bey.
Ne zamandır yanımızda çalışıyorsun? Ya alt tarafı küçücük bir iyilik yapacaksın. Ya Sevda'nın ailesinden biri ararsa annemin müsait olmadığını söyle.
Tibet Bey.
Bak Eda, ben arkanda.
Tibet Bey.
Bu kadar mı korkuyorsun Tibet? Sen yerine git Eda. Bir daha sakın böyle ucuz oyunlara girme. Sakın.
Anne! Anne! Dur konuşalım. Anne!
Çık dışarı ve kapıyı kapat.
Anne beni dinlemek zorundasın.
Bak güvenliği çağırırım.
Anne, anne, anne yeter artık. Ya bak beklediğin hiçbir şey olmadı. Sevda'yla yılmadık, kopmadık, ayrılmadık. Ya ne istiyorsun daha?
Bir şey istediğim yok oğlum. Müstakbel ailen senin beş parasız olduğunu öğrenecek diye ödü kopan sensin. Bakalım onlar duyunca ne olacak?
Hiçbir şey olmayacak. Onların umurunda değil benim param.
Umurlarında bile değil. Onun için mi sekreterimi kandırmaya kadar vardırdın işi? Komik olma.
Anne, bak o insanların tek istediği şey kızlarının mutluluğu. Ben de Sevda'yı mutlu etmek için elimden geleni yapıyorum.
O kız parasız mutlu olmaz. Bunu o kalın kafana sok oğlum.
Dediğin gibi olsa bile artık sorun yok. Niye biliyor musun? Çünkü iş buldum.
3 kuruşluk maaşla geçineceksiniz öyle mi? Kulağa pek romantik geliyor.
3 kuruş değil anne. Maaşım gayet iyi, merak etme. Senin oğlun artık büyüdü. Ve sensiz de kendi ayakları üstünde durabiliyor. Bunu kabul et. Ve lütfen artık Sevda'nın üstünden ellerini çek.
Demek iş buldun.
Saat kaç oldu?
Toplantıyı 3'e aldığımızı söyle herkese.
Anne!
Tamam.
Anne! Anne dur!
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Niye yaptın bunu? He?
Neden bahsediyorsun?
Anne bana yalan söyleme!
Bağırma. Herkes bize bakıyor. Yürü.
Şimdi söyle ne söyleyeceksen.
Anne safa yatma. Anne beni delirtme. Ya adamlarla konuştum, anlaştım. Ya kaç gün tekliflerine evet diyeyim diye beklediler. Dün arıyorum. Tekliflerine tamam diyorum, cevap veriyorum. Bugün işe gidiyorum. Kusura bakmayın Tibet Bey, yanlışlık oldu, başkasını işe aldık diyorlar.
Özgeçmişinde verdiğin referanslara dikkat etseydin o zaman.
Ya hani bir şey yapmamıştın?
Yeter! Kes sesini. Annen olarak sana bir şey anlatmaya çalışıyorum, anlamıyorsun.
Anne, çünkü anlamam gereken bir şey yok.
Anlamamak için gözlerini kapattın çünkü. Aptal bir maceraya atılıp Anadolu şehirlerini gezmeye kalktın. Oraları gezmeyi bırak, üstüne ne giyeceğine karar veremezsin sen. Ne yapsaydım? Göz mü yumsaydım?
Ben senden hiçbir şey istemiyorum. Ya rahat bırak ya, izin ver kendi hayatımı kurayım. Ya çek ellerini ya.
Sen kuzu kuzu buraya döneceksin Tibet. Ait olduğun yere.
Dönmeyeceğim.
Döneceksin. Hem de benden özür dileyeceksin.
Öyle bir şey olmayacak.
Ne olacağını görmek için çok beklemeyeceğiz. Göreceksin.
Bu işi engelledin. Ama ben gidip başka iş bulacağım. Yine kendi hayatımı kuracağım. Bunu kafana sok. Alo Sevda. Özür dilerim. Çok özür dilerim.
Tibet, ne oldu?
Annem yine her şeyi mahvetti. İşe girmemi engelledi. Nasıl bakacağım yüzüne bilmiyorum.
Nasıl yani? Okul...
Okulu halledeceğim. Söz veriyorum sana. Ne yapıp edip bir yolunu bulacağım, okul parasını ödeyeceğim.
Tamam Tibet, sonra konuşuruz.